Sayın Kaymakamım, sayın konuklar, ben de sizlerin bu alkışları aslında hak eden, sizin içinizden çıkıp da Avrupa'ya gitmek durumunda kalan ama Avrupa'ya gitmiş olmalarına rağmen yüreklerindeki doğdukları topluma hizmet aşkını köreltmeyen, yönlerini kendi doğdukları topraklardan, şehirlerden çevirmeyen insanlar adına ben sizi saygıyla selamlıyorum. Çünkü onların kurduğu örgütün bir sözcüsüyüm ben. Onların kurduğu bir örgütün sözcüsüyüm ve o örgüt gerçekten sadece burada içinizden giden arkadaşların büyük katkılar sunmasıyla kendi topraklarında uzun yıllar sonra böyle cemevleri açmayla sınırlı bir çaba içerisine girmediler. Bugün Türkiye'de eğer gerçekten Aleviler, biraz önce semah izlerken de onu hissettim ben. Bu köyde ilk defa insanlar inançlarının bir parçası semahı açık bir şekilde izliyorlar. Büyüklerimiz, siz bunun şahidisiniz. Yani bu topraklar yaşam yeri olalı böyle bir şey oldu mu burada? Olmadı. Niye olmadı? Yani bu kültür aynı kültürdü. Bu inanç aynı inançtı. Değişen ne vardı? Yani insanlar özgürce camiye gidip ibadetlerini yapabilirken Aleviler de özgürce bu topraklarda, yani yüzyıllar beklemeden önce bunu yapsalardı kıyamet mi kopardı? Şimdi burada kıyamet mi koptu? Yani cemevi açıldı, ne oldu? Bundan dolayı o kadar bedel ödedi bu topraklarda bizim büyüklerimiz. Ben onları gerçekten saygıyla anıyorum. Çok büyük bedeller ödediler ama son noktada da olsa bu kültürü bize aktarabildiler. Ve artık bugün dünya da görüyor ki, bugün tüm dünyanın onur duyduğu, tüm dünyanın gıpta ettiği bir kültür. Başka hiçbir inanca ön yargısı yok. Başkasına karşıtlığı yok. Kendi inancına saygı duyduğu kadar başka inançlara da saygı duyuyor. İnsanı birbirinden ayırt etmiyor, ırkçılık yapmıyor. Yeryüzünde canlı cansız bütün yaratıkları aynı anlayışla görüyor. O yüzden ben gerçekten bu topraklarda, her gittiğim yerde onu söylüyorum, bu topraklarda bu inancın size taşınmasında bugün belki bedenen aramızda değiller ama büyük sıkıntılar çekerek hakka ulaşmış bütün şehitlerimizin, bütün büyüklerimizin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Onlar gerçekten bizim için çok büyük acı çektiler. Olsun, çok geç de olsa Aleviler olarak kendi doğduğumuz topraklarda da, Aleviliğin de ortaya çıktığı topraklarda cemevlerine kavuşmak, Alevi olduğumuzu söylemek biz Aleviler için büyük bir kazanım değil sadece. Bu Türkiye açısından da büyük bir kazanım. Ya Türkiye demokratik, laik bir ülke olacaksa sadece devletin bütçesinin büyük bir bölümünü camilere aktararak, Diyanet İşleri Başkanlığı'na aktararak, Aleviliğin de kökünü kuratarak bu ülkede demokrasi olamazdı zaten.
Bakın kendi imkanlarımızla hiç kimseden bir kuruş almadan olabiliyormuş demek ki. Yani devlet bu ülkede insanlar açken, sefilken, işsizken, bu ülkenin sağlık sorunu, iş sorunu varken ülkenin bütçesinin 1/3'ünü bir inanca, sadece Sunniliğe ayırma yerine burada olduğu gibi insanlar kendi alın terleriyle ibadet yerlerini yaptırabiliyorlar. Arkadaşlar anlıyor beni sanırım, sesim de gür. Sorun yok orada.
Başkanım ön tarafa doğru gelin, burada anlaşılıyor.
Tamam. Ayrımcılık olmadığında, sadece Sunniliği devletin inancı olarak benimsemediğinde başka inançlar bakın alın terleriyle kendi ibadet merkezlerini yapabiliyorlar. Bizim istediğimiz laik demokratik bir toplumda devlet bu konuda ayrımcılık yapmasın. Sunni devleti olmasın. Sadece Sunnilerin inancını finanse etmesin. Herkesten kesilen vergileri sadece Sunni inancı için harcamasın. Ve burada da görüldüğü gibi olabiliyor bu. İlk günden itibaren sevgili belediye başkanımızla Berlin'de bir araya geldiğimizde orada o canlılığı gördüm. İnsanlar zor koşullarda olsam kendi inanç kurumlarına sahip çıktılar ve burada da buna öncülük eden çok değerli arkadaşlarımız burada. Yani köylüler olarak sizin onur duyduğunuz kadar ben de çok onur duyuyorum. İçimizde böyle yetenekli, doğdukları toprakları sahiplenen arkadaşlarımız var. İşte Agasi Bey gibi, Doktor Yüksel Özdemir gibi, Veysel Önder gibi, Halit Büyükgöl gibi, ayrım yapmıyorum ama şu an aklıma gelen arkadaşlar gittikleri yerde asla sadece oraya entegre olup kendi toplumlarının sorunlarını ihmal etmediler. Büyük çaba sarf ettiler. Hem sizin için, özellikle şu genç çocukları biraz önce izlerken gördüm. Onlar için çok mutlu oldum ben. Biz bugünü göremedik büyüdüğümüzde. Büyürken semah dönemedik, deyiş söyleyemedik. Aleviliğimizi doya doya özgürce yaşayamadık. Ama ne mutlu ki bugün yeni kuşak özgürce doğduğu yerlerde cemevinin açılışını izleyebiliyorlar. Ben bu konuda bütün emek katan arkadaşlarım, kitapçıkta isimlerini görüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sizi de kutluyorum. Böyle genç evlatlar yetiştirdiniz. Bunlar sizi unutmadı diye. Evet.
Benden sonra da çok konuşacak arkadaşlar var. Sanırım birbirimizi anladık. Ne istediğimizi biliyorsunuz. Eskiden sesimizi çıkaramazdık. Alevi olduğumuzu söyleyemezdik. Ona uygun örgütlenemezdik. Artık evlerinize her gün Aleviler olarak ne düşündüğümüzü televizyonumuz aracılığıyla aktarabiliyoruz. Zor koşullarda bugüne geldik, acılar yaşadık, katliamlar yaşandık ama bugün tüm dünyaya yayılmış bir örgütlenmemiz var. Yolda gelirken Dertli Baba'yla konuştuk. Haftaya Avustralya'ya gidiyor. Yani düşün, dünyanın öbür kıtası. Birkaç ay önce kendisiyle beraber Kanada'daydık. Dünyanın bir başka bir kıtası. Dünyanın dört bucağına yayılmış Aleviler artık bir araya geldiler, örgütleniyorlar. İmkanlarını, olanaklarını yan yana getiriyorlar ve inançlarını kendilerinden sonraki kuşaklara aktarmak için de ellerinden gelen her çabayı sarf ediyorlar. O anlamda artık dünden daha da bugün yarına umutlu bakıyoruz. Örgütlüyüz. Bizi bugüne kadar sıkıntıya sokan sorunları anlamış durumdayız. Kaynağını anlamış durumdayız. İstediğimiz şey, yaşadığımız Batı demokrasisinde olduğu gibi Türkiye'de de demokrasi olsun, laiklik olsun, inanç özgürlüğü olsun ve bütün inançlar olsun. Bizim açımızdan söylediğim gibi insanların ırkı, dini, cinsiyeti hiçbir ırkı öbüründen bize göre kutsal kılmaz. İnancı kutsal kılmaz, geçmişi kutsal kılmaz. O açıdan tüm dünya insanlığı aynı değerde gören Alevilik, inanıyorum önümüzdeki süreçte sadece Türkiye'de değil, ya tüm dünyada barışın, kardeşliğin, halkların kardeşliği, birbirini tanıması, birbiriyle hesaplaşmadan, birbirini yok etmeden kardeşçe bir arada yaşamasında Alevilik ciddi katkı sunan bir öğreti olacaktır. Ve Türkiye açısından da hepiniz